Niye patatesler hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege ve bugün sizlerle arkadaşlar Death Run oynuyoruz. Bu konu Berkan'la birlikte ve arkadaşlar
Konuğumuz var Emir.
yani konumuz var arkadaşlar, Emir var, hoş geldin kanka.
Başladı.
Arkadaşlar bugün şöyle bir konudan bahsedeceğiz. İlk başta Death Run çok seviyorsunuz arkadaşlar. Biz de direkt 3. videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle konuyu değineceğim. Gördüğünüz gibi benim pekim TR pek, hani Play Ay Yıldız pek arkadaşlar. Bu peki ben gördüğünüz gibi test peklerim. Arkadaşlar bu peki ben açıklama kısmına koyacağım. Ve şöyle bir şey isteyeceğim size. Tek az bir şey isteyeceğim. Arkadaşlar 30 Ağustos biliyorsunuz ki Zafer Bayramı ve Zafer Bayramı'nda bu test pekleri giyip test pekleri kullanıp bir el atın, tek bu var arkadaşlar. Ben bunu linkinden atacağım. Kesinlikle virüssüzdür arkadaşlar. İndirmeyi tavsiye ederim ve çok güzel bir pektir. Türkiye'nin ilk kendi yapılmış pekidir. Hemen oynayalım da ben bu oyuncuları kapatayım kanka. Ben böyle oynayamam çünkü. Heh, kapattım. Beyler siz ne düşünüyorsunuz böyle şey için?
Oğlum ben noob'um bu oyunda ya.
Kanka sen bu şey için ne düşünüyorsun?
Ben mi?
Evet.
Onun için lan.
Vallahi ben çok iyi bir şey olacak diye düşünüyorum.
Abi ben noob'um zaten. Ben nereye atlayacağım şimdi? Nerede? Berkan.
Hoba!
Neyse.
Bizde ortam böyle. Hepsi de götümdeydi.
Evet, ben seni göremiyorum. Oyuncular kapalı mı?
Ben birinciyim herhalde şu an. Çünkü benim olduğum yerde şeyler var.
Ya ben noob olduğum için arkadaşlar pek oyunu bilmiyorum.
Olsun abi sen yine...
Yani CSGO'da falan oynayabiliyorum da yani.
Arkadaşlar CSGO videosu da gelecek, ayrıca onu söyleyeyim.
Yazıyorum. Oo. Aynı kanaldayız. Benim daha yeni haberim oluyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Her şeyi gördüğünüz zaman kusura bakmayın.
Yani her şey sıra sıra geliyor işte.
Abi benim Kaan aradı arkadaşlar, bu yüzden çok kusura bakmayın.
Allahu Ekber. İlk defa
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anam anam anam.
Allah!
La ilahe illallah. Anam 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 anam.
İşte oyundan attı beni ya. Sağ olsun TFMF çok güzel bir yaşam sunduğu için çok teşekkür ederim.
Ne?
Evet, TFMF'e de buradan reklam yapıyoruz.
Ne reklam oğlum ya sen.
Reklam yapılacak adamların hali yok kanka. Ve ikinci oldum, ikinci oldum kanka. Arkadaşlar ikinci olduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz sizi.
Benim hiç sevmediğim map geldi.
Arkadaşlar test peki bekliyoruz arkadaşlar. Ay yıldız peki kullanmanızı açıklama kısmında atacağım.
Benim harbiden hiç sevmediğim bir map geldi.
Sen üçüncü mü oldun yoksa beşinci mi?
Benim
Yok kanka, bende lag oldu şu an.
aynen benim de server İşte ya.
Abi bazen TTNet böyle şeyle sıkıntılar yapabiliyor.
Şeyler aranıp
O yüzden kesinlikle süper onlarına geçin. Ben
Ya TTNet alanların elleri kırılsın baştan. Evet.
reklam yapmayın. Değil mi arkadaşlar? Reklam yapmayın zaten.
Adamlar seviyorum evet.
abi millet alın size.
Ha. Ege şey versene. Neydi? Kaçtı?
Dur bakalım.
Şey. Adı ne?
Beko götüne.
Ege.
Ne?
Reklam.
Kaçtı?
Arkadaşlar bak ve arkadaşlar alevler böyle işte kırmızı beyaz. Yakın ulan.
Ha Ege.
Kalkıyorum benim. Beyler neye girelim?
Ege hangisine?
DR 12.
Geldim kanka. Abi ben arada sırada sesi kesebilir arkadaşlar. Sorry ama internet.
Arkadaşlar daha çok Emir'le videoya gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz.
Abi beni attı.
Abi beni de attı işte bak. Ege'nin interneti çok güzel yani.
Abi ben de çünkü bağlanan yok.
Hayır beni o yüzden atmadı. Beni o yüzden atmadı.
Ya neden?
Şu an server çok pis fena.
Aynen değil mi? Ben bizde de değil, serverda da var. Ama öğlen video çekmeye çalıştık. O zaman bende vardı. O zaman sizde yoktu, bende vardı.
O zaman
Abi beni niye yapmadı?
Ha kanka ben de bilmiyorum.
sen de atarsın kanka. Ya benim full çekiyor internetim ama ya ben 12'ye giremedim bu arada.
Baksana şu an benim kaç? Kanka 12 milyon. Gelemedim mi lan?
Abi oraya ne düştüm ben ya?
Ege sen burada mısın?
Okudum sana.
Bak atlayan şey aldım.
Aynen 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 aynen.
Asfaltta.
Evet evet evet.
Burada.
Evet aga evet aga evet aga evet. Biz
Abi ben gelemedim ki oraya ya.
Arkamda.
tam arkadaşlar bir elde atarız, iki el atarız yani bunu saymazsak. O da Berkan'la olur.
Kaç dakika oldu kanka?
Bakalım. Abi 5 dakika kafadan olmuş, 10 saniye. 5 dakika 10 saniye olmuş.
Ege sağa bak. Ya bir iki el atarız ya.
Evet arkadaşlar bayağı bir atarız.
Belki Survivor gelir birazdan ya.
Aynen ya. Sonra genç.
Hayır Survivor Games değil. Normal Survivor.
Arkadaşlar Survival daha gelmez.
Şimdi birazdan gelir bak görürsün.
Oh.
Arkadaşlar şimdi kaç abone oldu? 7 mi? En son baktığımda benim 7 idi.
Kimin? Arkadaşlar bazı aşağıda bazı arkadaşların kanallarının linkini atacağım arkadaşlar. Onlara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar
Benim kanalım yok.
ben Emin'kini atarım. Beril'i atarım. <laughs>
<laughs> Abi.
Buradan arkadaşlar harbiden Beril şaka maka da yani Beril iyi kız.
Ya Ege, <laughs> Ege kaçıncı öldün?
Merhaba. Öldüm abi vallahi sorma ya.
Ya annemle babam konuşuyor.
İlla bana linkteki adama sövdürecek.
Linki adamı seviyor amına koyayım.
Konuşamıyorum şu an. Annemle babam oynuyor da hiç konuşamıyorum. Yani aşağıda oynuyor. Ege, Ege, aşağıda öldüm ben.
Ne? Ne? Oğlum bak siktirtme beni git. Arkadaşlar pardon kusura bakmayın. Bir tane çocuk vardı da arkadaşlar.
Küfür yasak. Bilmiyorum ben de. Ana.
Ana! Burada bile yükseldiysem amına.
<gasps> Kanka ben
Oba! Abinci o pro. Hoba! Hoba! Bunu mu geçeceğim? Ana! O kadar arkadaşlar gördünüz mü? Geçtim geçtim. Onda düştüm. Allah. Abi oraya geçmek zorunda mıyım ya? Geçerim ben. Sıkıntı değil benim için de. Ben kaçıncıyım acaba ya?
arkadaşlar bu arada arkadaşlarımızın kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Hadi yardır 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 yardır. Abi birinci oldu. İkinci gelmesin öldürürüm onu.
Çünkü ben cidden oynayamıyorum abi ya.
Abi sen güzel oynarsın da çok beğeniyle geliyor abi. Ana. Anam abi gider gitmez ölüyorum ben. Neyse arkadaşlar üçüncülüğü kaptırdık.
Ege arkandayım şu an.
Kanka benim oyuncular kapalı, ben göremiyorum bir şey.
Ben
<laughs> Ve beşinci olduk arkadaşlar.
kaçıncı oldum bak kanka?
Beşinci oldum ben. Sen altıncı oldun kanka.
Yok ya dördüncü ya da aynen 4 ya da 6 oldum ben. Beşinci oldum galiba.
Abi öbür el ikinci olmuştum.
Ya. Videoya kaç like geldi? Kaç like geldi?
Abi 15. 15 like gelirse arkadaşlar. Hemen Death Run bölümü geliyor.
20 yani. Hatta başka bir seri, yorumlarda da belirtmeyi unutmayın başka bir videoların gelmesi için.
Abi <laughs> ben burada olmak istiyorum.
Ege bak.
Reyne, Reis.
Kaçıncı oldum ben, nerede yazıyorum?
Kanka burada ilk işlerini gösteriyor. Ben burada oturuyordum. Ben hep burada oturdum.
Ne yapalım kanka?
Beko girdin mi? Beko, Beko.
Yok kanka ben bir şey yapıyorum da şu an.
Bak DR7 var, DR7.
Atalım mı bel? Kapatayım, bitireyim mi videoyu?
Kanka bir el daha atalım şimdi seni.
Ne yap?
Atın siz.
DR7'ye girelim mi?
Girdim ben.
Ana giremiyoruz Ege. Çık çık.
Çıktım.
Ne yapalım, nereye?
Bitireyim abi ya.
Yok kanka, bir el daha atalım şimdi.
DR 9. Arkadaşlar ben Survival Games videosu gelir mi diye düşündüm de. O yüzden de videoyu bitirmek için şey yapıyorum biraz diyorum.
Ha, bir video daha çekecek miyiz?
Çekeriz abi.
Tamam o zaman ne yapalım?
Bitiriyorum ben videoyu. Arkadaşlar dedi, görüşürüz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, iyi günler.
Like atmayı
Ama arkadaşlar bir daha diyorum. 30 Ağustos arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu Ay Yıldızlı Zafer Bayramı'na özel aşağıda linkini atacağım arkadaşlar.
Zafer Bayramı. Hatta tanıtım yap yani o tek için tanıtım yap.
Aynen arkadaşlar, tanıtım bile yaparız. O bizim için hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Dediğim gibi bazı arkadaşlarımın kanalının linkini atacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Beyler siz de bay bay deyin.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.